Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Başaklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Öncelikle genel olarak bir kahve falı bakalım. Daha sonra ise e, tarotla iş hayatınıza ve aşk hayatınıza bakmak istiyorum. Ayrı ayrı yorumlayacağım. Evet sevgili Başaklar, e, sevgili takipçilerim, sevgili abonelerim, sizler için niyet aldım. Tabii beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Şu anda videomla denk geldiyseniz arkadaşlar bu bir tesadüf değil. Benden duymanız gerekenler olabilir. Dileğinizi tutup niyetinize odaklanıp beni dinleyebilirsiniz sizler de. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenerek ve yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Evet, şöyle fincanımızı açalım. Sevgili Başak Burçları, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum şimdi. Evet. Şimdi sevgili Başaklar, ummadığınız insanlardan ummadığınız hayal kırıklıkları yaşıyorsunuz. Arka arkaya canınızı sıkan şeyler olmuş. Aile, arkadaş, yakın çevre, dostlarınızla ilgili çok sınandığınızı hissediyorsunuz. Yalnız hissediyorsunuz kendinizi. Güçlü durmanız gerektiğini biliyorsunuz. Uzun süredir ihmal ettiğiniz bir şey var. O, o ihmal ettiğiniz konuyla alakalı tekrardan odaklanacaksınız. Bu işiniz, kazancınız, maddiyatınız veya aileniz, eviniz, her şey olabilir. Neyi ihmal ettiğinizi düşünüyorsanız onunla ilgili yeniden odaklanacaksınız. Ve e, çok daha iyi sonuçlar alacaksınız bu defa. Biraz e, sanki böyle size, bakın karşınızda birisi var ve sürekli size bir şeyleri ertele, ertele deyip duruyor. Aslında erteleme, ertelememeniz gereken şeyleri sürekli olarak erteliyor olabilirsiniz. Bu kişinin, kişiden etkilendiğinizi fark edeceksiniz. Onunla konuşmalarınızı belki azaltmak isteyeceksiniz. Çevremizdeki insanlardan ister istemez etkileniyoruz arkadaşlar. Farkında bile olmayabilirsiniz bazı şeylerin. Ama artık ertelemek istemiyorsunuz. Bu arada ayrıldığınız bir insan varsa, bunu hepiniz için demiyorum. Bunu uyumlandığı şekilde lütfen kabul edin. Eğer sizinle uyumlanıyorsa alın, kabul edin. E, ayrıldığınız bir insan varsa sizi aşırı derecede merak içerisinde izliyor, özlüyor ve ama şu var, asla gözlemlediğini, izlediğini belli etmiyor. Yani hiç fark edemezsiniz onun sizi gözlemlediğini. Hatta e, unutmuş olduğunu düşünüyor olabilirsiniz, düşünmüyor e, diye düşünüyor olabilirsiniz ama hayır. Bu kişi sadece kendisini belli etmiyor.
Nazar almışsınız ama. Nazardan dolayı biraz böyle kendinizi belki rahatsız hissetmiş olabilirsiniz. Enerjiniz düşmüştür ama çabucak toparlıyorsunuz. Kim bu arkadaşlar? Maske takmış bir insan var. Yani resmen uzun yüzlü birisi. Böyle gözleri birbirine yakınca. Ee, böyle birisini gördüm arkadaşlar. Sanki sizi izliyor, sizi gözlemliyor ama negatif bir etkiyle, negatif bir enerjiyle izleyip gözlemliyor. Bu kişinin önünde bir kadın duruyor. Size zarar vermesini engelliyor. Bu kadın bu kişinin önünde durarak ya da sizin yanınızda durarak bu kişiden zarar almanızı engelliyor. Bu arada böyle çok önemli bir e, yazı, kağıt var bakın, çok önemli şeylerin yazdığı bir kağıt. Ama sanki sizinle ilgili değil de aileden bir kişiyle ilgili e, bir kağıt var. yedi zaman kadar sizi bu kağıt uğraştırabilir. Aile içerisinde görüyorum bunu. Ama yedi zamanın sonu o kadar ferah ki. Ee, uğraştırır uğraştırır sonu yedi zamanın sonu ferahlık olur ve yüzünüz güler diyor. Çok daha ferah görünüyorsunuz bu anlamda. Ee, sabırlı olun diyor. Sıkıntıları atlatacaksınız. Çok iyi bir insanla tanışabilirsiniz. Çok iyi, böyle çok iyi niyetli bir insanla tanışabilirsiniz. Karşı karşıya gelebilirsiniz. Ve bu insanla e, gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, e, ikiniz de böyle birbirinizi çok seveceksiniz. Yani bu arkadaşlık, dostluk alanında gibi hissettim ben, öyle hissettim. Çok iyi bir insan. Birbirinize destek olacaksınız. Belki yeni olduğunuz bir yerde, yeni taşındığınız bir yer veya yeni işe başladıysanız orada yeni bir çevre ama çok iyi bir insanla tanışıyorsunuz bakın. Bir yüzük var. Kırılmış, yarım kalmış bir şeyler ama sizin de kalbiniz bir o kadar kırılmış. Asla olmaz dediğiniz şeyler var. Yalnız e, şöyle söyleyeyim, asla demeyin arkadaşlar. Yani kırık bir yüzük gördüm, ardından sizin asla dediğinizi gördüm. Ama asla demeyin çünkü yarım kalan bir şeyler tamamlanabilir. Geri dönüşler olabilir. Çok sürpriz geri dönüşler bekliyor sizi sevgili Başaklar. Çok zorda olan bir insan var ya. Ona çok üzülüyorsunuz bakın. Bir yerde çıkamıyor oradan. Böyle çıkmaza girmiş yani. Bütün kapıları kapalı sanki etrafında. Ona çok üzülüyorsunuz. Uzak bir yerde olabilir bu kişi. Bir iletişiminiz olacak. Üçlü vakitte onunla konuşacaksınız. Onu ferahlatacaksınız.
Ve ona H harfli birisi destek olacak. Bu çıkmazın içinden çıkacak bu insan. Yakındır. Zaten uzun süredir sanki bu durumu yaşıyor ama yakında kurtulacak bu sıkıntıdan. Arkadaşlar moralinizi bozup böyle sizi izliyor birisi ya. Hani bilerek moralinizi bozuyor sanki sizin o üzüntünüzü izliyor, gözlemliyor gibi birisi. Böyle kilolu ya da balık etli mi diyeyim yani bir bayan. Böyle yüzünüze bakıyor, moralinizi bozsam diye uğraşıyor. Ama bu kişi bakın kendi yaptıklarından dolayı büyük sıkıntılar yaşayabilir. Sizinle çok uğraşmış bu kadın. Büyük sıkıntılar yaşıyor ama sizinle uğraşmış ama şu an kendisi kendi problemlerini çözmek için çabalıyor, uğraşıyor. Bayağı da zorlanıyor bununla ilgili. Ee, arkadaşlar bir anahtar var da. Şimdi eğer bir, bir şey almayı düşünüyorsanız ev, araba, bununla alakalı yıl sonuna kadar e, çok odaklı olmanız lazım. Eğer böyle bir gündeminiz varsa yıl sonunda böyle bir durum gerçekleşiyor görünüyor sevgili Başaklar. Çok da sevinçli görünüyorsunuz bu anlamda, bilginiz olsun. Evet, şöyle bir de kartlarımıza bakalım sevgili Başak Burçları. Evet, şimdi şöyle iş hayatınıza ve aşk hayatınıza ayrı ayrı bakmak istiyorum. Öncelikle şöyle aşk hayatınızla ilgili bakalım. Aklınızdaki kişiye odaklanabilirsiniz. Varsa partnerinize veya işte ayrıldığınız biri varsa onunla ilgili odaklanabilirsiniz. Şöyle bakmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi sevdiğiniz insan size yalan söylemiş olabilir veya size hiç beklemediğiniz bir şey yapmış olabilir. Yani arkanızdan iş çevirmiş bile olabilir veya birilerine inanıp kanıp sizi karşısına almış. Bakın siz sevdiğiniz insanla çok değişik bir dönemden geçiyorsunuz. Onun kendini bir an önce toplaması lazım, yoksa e, baya baya sıkıntı ve e, sorunlar onu bekliyor. Çünkü sizden vazgeçemez, vazgeçerse çok zorlu olur onun için. Kendinde değiştirmesi gereken şeyler var, bunları değiştirecek. Öyle şeyler yapacak ki çok değişecek bu insan ve size çok olumlu yönde değiştiğini de ispatlayacak. E, ben yanındayım diyor. Yani ben diyor sana hata yapmış olabilirim, yanlış yapmış olabilirim ama diyor ben kendim kendimi de diyor mahvettim, bitirdim. Ama diyor ben yanındayım ve birlikte diyor bir şeyleri toparlayabiliriz ama diyor ben elimden gelenin fazlasını da yapacağım. Eğer aldatıldıysanız, eğer Üçüncü kişi etkisi yaşıyorsanız arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sizin sevginiz e, partnerinizi gerçekten çok etkiliyor. Yani çok büyük pişmanlıklar yaşıyor olabilir. Eğer size bir yanlış yaptıysa, bir aldatma durumu olduysa. Çünkü çok pişman gördüm ben onu. E, ya da üçüncü kişi etkilerinden dolayı aranız bozulduysa. Olur ya, bir arkadaşa belki de aranızı bozdu. Ama çok pişman, çok üzgün veya çok pişman olacak, üzülecek. Bir de e, sevdiğiniz insanın arkadaşlar hedefleri, amaçları, hayata karşı bakışı çok farklı, sizinki çok farklı. O hep böyle e, nasıl desem, işte maddi şeyler olsun istiyor. Hep böyle çıkarları ile ilerlemek istiyor. Sizde öyle değil. Tamam, sizin de tabii ki işte maddi bir şeyler iyi olsun. Siz de istiyorsunuz ama sadece çıkarlarınızla ilerlemiyorsunuz ki siz. Yani çıkarlarınızla ilerlemek, sadece ona odaklanmak bazen etrafınızdaki diğer durumları görmemek demektir. Siz öyle değilsiniz ama sizin partneriniz farklı bakıyor. Yani sizin aranızda biraz fikirsel olarak da e, şey var, ayrışmalar var. Bundan kaynaklanıyor biraz sorunlar ama bakın son bir kart açmak geldi içimden. Normalde altı tane açıyordum ama e, aynı frekansı sahipsiniz diyor. Sizin böyle bir kadersel bir birliğiniz var diyor. Yani aranızda bir çekilme var diyor arkadaşlar. Evet. Bir de iş hayatınıza bakalım sevgili Başak Burçları. Bakalım iş hayatınızla ilgili neler söyleyecek kartlarımız. Geçmişte çok iyi bir işten ayrıldınız mı? Geçmişi çok düşünüyor olabilirsiniz. Keşke işte o işi bırakmasaydım ya da o işte haksızlığa uğradım. Keşke böyle şeyler olmasaydı diyorsunuz. Ama şöyle özlediğiniz işten daha daha güzel fırsatlarınız olacak arkadaşlar. Yani uzun ya da kısa vadede iş hayatınızda bir kere e, istediğiniz şeyler olacak görünüyor. Hatta geçmişe özleminiz varsa şöyle diyeceksiniz bir süre sonra. İyi ki de orayla işte iş ayrılığım olmuş. Çünkü daha güzel şeyler olacakmış demek ki diyeceksiniz. Bunu dedirtecek size yaşadıklarınız. İş konularınız güzel. Yalnız şu an çalışan başaklarla ilgili şöyle söyleyeyim. Aşırı rakip gören insanlar var sizi ve aşırı kıskanan insanlar var. Bakın bazı şeyleri e, Yani siz çok görmüyor olabilirsiniz ya da çok iyi niyetli bakıyor olabilirsiniz. Şunu bilin ki rekabet eden sizinle kişiler var. Yani ya bu çok kişi ya da bu çokluk şey anlamında, hani gerçekten ciddi rakip görüyor sizi. Bu kişilerle ilgili belki de çok iyi niyetli bakmamak mı gerekiyor, fark etmek mi, görmek mi gerekiyor? Yani onu söylemek istiyorum. Size e, sizinle rekabet halinde olup bir şekilde size zarar vermeye çalışan insanları göreceksiniz arkadaşlar. Bazı şeyleri dengeye getirmek de sizin elinizde olacak. İş konusunda başarılı olacaksınız ama gözlerinizi açık tutun. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.